Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Zeyno?
Yeni güncellemeyi tanıtıyoruz.
Ne?
Evet öyle değil mi?
Videonun konusu bu olsun boşver. Ve yeni şeyimizde takas var. Gösterelim ama takas etmeyeceğiz değil mi?
Evet.
Sadece göstermek için.
Bekle, ben de videoyu şahsen başlatırsam.
<laughs>
üç, iki, bir. Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Arkadaşlar. Arkadaşlar susun. Ver. Niye?
yeni güncellemeyi tanıtıyoruz.
Evet, evet. Ben de videoya çoktan başlamıştım ama değil mi?
Evet.
Hadi. Bir gösterelim.
İrem'e bir dakika. İrem'le küçük bir takas yapacağız bir de arkadaşlar.
E, ciddi misin?
Güncellemeyi yeni özelliklerle takas yapabiliyoruz. Bence gayet güzel.
Tabii.
Benim petlerim şu şekilde. Ben hatta takas da yaptım.
Hadi.
İrem al.
Bu mu? Efsane.
Bunu veriyorum.
Tamam, ben de sana baba.
Güzel bir şey ver. Damat çalıyı verme oturup da.
<laughs> Tamam hadi.
Başka bir şey seç. Tamam. Kabul et.
Ona, onayladın mı sen?
Ben onayladım. Bana ne? Olmasın. Kabul et. Keçim oldu.
Aa, arkadaşlar çok tatlı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim bu petim minnoş.
Abi çok tatlıydı. Bir daha bana tak. Tak.
Keçimi vermiyorum. Bak benim oldu.
Canım ki. Neler yapmıştık. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, o zaman güncellemeden birazcık bahsedelim.
Bir dakika, son bana verdiğin şey böyle mi oluyor?
Evet.
Ananı av.
Evet o zaman arkadaşlar, yeni güncellemeden biraz bahsedelim.
Evet tamam.
Kutulara giriyorum. Çiftlik sorunu P K X D'de. P K X D'de kırsal hayata hoş geldiniz. Yeni ev gelmiş, seviyeli seviyeli. Tabii ben fakir olduğum için şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika şöyle.
Ben birazdan evin yanına da gideceğim. Göreceğiz.
Ben gittim bile.
Yeni gelmiş sadık dostları var. Ben sadık dostları gördüm. Çok güzel.
Ben de bir tanesini aldım.
Çiftlik hayvanları da en az evdekiler kadar sevimli. Bakın şurada. Şunlar. Domuz hep gördüğümüz bir şey. Koyun da hep görüyoruz. Bir şeyler farklı. Keçi, eşek, tavuk, at, çamurcunu da görüyoruz.
Alt kıtır.
Erkek tavus kuşu.
Kadar kadar.
Şans bilgisi. Tavus kuşu. Tavus kuşu. Hmm, yirmi beş elmas atabileniniz varsa göndersin.
Aa, ben ben yirmi beşti. Ben elli elmas aldım.
Aferin. Ablasını arkadaşlar sonra yemek alacağım. Güncellemeye şu şekilde bir bakalım. Bu şekilde buraya bir şey yapmışlar. Burada aygırı falan gelmiş. Bakın ben hatta aygırını da aldım.
Oha Züleyha ne ara?
iki yüz yirmi beş elması aldım.
Ya yürü git lan.
Ve gayet de güzel bu arada. Tam almalık petim bu arada.
Ama gördüğünüz içi bomboş yani.
Ve burada şöyle bir ağaç da var. Gördüğünüz gibi.
Ama şöyle.
Ve Şu kadar para verilmez bu.
Bakayım hangisi?
Şu var ya şu şu. Şunu yüz kırk elmas verir misin cidden?
Yo verme. Bakın arkadaşlar şu göstereyim size.
Daha cidden güzel değil bu arada.
Şu bakın.
Ben giderim mobilya setine veririm daha güzel.
Yıkıl. Oğlum evet ya bu da bok gibi. Bir de siz çantayı gördünüz mü? Bakın şu. Çiftlik mi?
Ay, çanta çok tatlı ama ya. Bir dakika bir dakika. Çanta çok tatlı.
Ama çok pahalı.
Şimdi çantanın günahını almayalım. Çanta çok tatlı. Bak.
Arkadaşlar buna tatlı dedi. Boş verin. Bir geçen gün beyni biraz gidik oldu. Boş verin.
Aynen.
Hı?
Adını duvar kağıtları.
Ben de alacaktım duvar kağıtlarından. Tesadüfe.
Bunlar falan da gelmiş. Bunlar şey yaz şeyleri.
Ee, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi yüzde doksanı abone olmuyor.
Kamp seti gelmiş. Evet arkadaşlar.
Kaç gündür...
Şu uzaylı blok hep alacağım diyordum.
Evet arkadaşlar durun. Kaç gündür kuzenim video atmıyor. Ben daha dün attım.
Ben iki aydır falan atmıyorum.
Ben dün attım daha yeni.
Bana arkadaşlar alabilen varsa şu bloktan alsın.
Blak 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 blak.
Blok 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 blok.
Arkadaşlar bir dakika sesini olun.
Aa. Yeni ev de gelmiş.
Ne?
Şey evi, ay yeni ev diyorum. Eski evlerden tapınak evi geri gelmiş. Ve yeni eve gidip bir tekrardan bir göz atalım.
Ama çok kötü ama yine içi zaten bomboş.
Aa, balkon. Balkon. Ya İrem git ya.
Ya niye?
Arkadaşımız Black'e buradan selamlar.
Blak blak.
Ev bence bu arada çok güzel. İrem beğenmese de
Hayır, evin içi bomboş onu diyorum.
çok güzel bir ev açıkçası.
Evet ciddi mi? Açıkçası muhteşem bir evde.
Bakın buraya tuvalet. <laughs> Bak yaptım şimdiden.
Nerede?
Buraya yatak, buraya mutfak.
Tuvalet.
Buraya yatak odası. Şu kenara da minik bir salon. Şu kenara da İrem bir şey yaparız işte.
Oğlum, hep kulübe.
İrem günaydın ya vallahi.
Blah blah.
Bence bu ev de çok güzel.
Arkadaşlar böyle bir şey görüyor. Sakın tıklamayın ananızı.
Ve burada bir de seviye atlatıyorsun gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Tabii ki de sanki.
Zaten önemli olan özelliği bu. Bakın.
Arkadaşlar bir de benim uçağım var söylemesi. Bir dakika.
Uçak mı var?
Evet.
Göster bakayım.
Tek kişilik uçak.
O ben İrem benim kucağıma al.
Kanka oğlum. Deneyelim mi?
Benim de ben de uçabiliyorum.
Şimdi arkadaşlar. Kucağıma alayım mı?
Bak ben de geldim.
Daha gelin gösterelim.
Aslında bulmadı.
İrem gel.
Nerede?
Robota gel.
Robert de var. Evet arkadaşlar, ben şapkanın içine girdim.
İrem gel robotun üstüne.
Arkadaşlar ben aslında şey almadım, almaya çalışıyorum şu an.
İrem gel.
Ne? Bir de arkadaşlar kuzenlerim ünlü oldu.
Arkadaşlar haberiniz olsun.
Evet.
Sen gelin. Ha İrem gel. Dur taşıma isteği
Hı hı. Hı.
Şaka gireceğim.
Ananı satayım.
Ne?
Zort.
Niye?
Ben niye havadayım?
Burada bir tane daha böyle bir bak yaptım arkadaşlar.
Şaka. Arkadaşlar sen daha baklarını ben göstereyim size.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Ne ara? Hayır. Değil.
Umarım beğenmişsinizdir videoyu.
Arkadaşlar inşallah beğenmemişsindir.
Ve videoma like atmayı unutmayın. Adım şu Zeyno X seksen beş dört. Buraya bıraktım. O zaman hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
O kapatsın, ben kapatmayacağım. Arkadaşlar ben de size bug'ımı göstereyim. Ya da arkadaşlar videomuz kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Diğer videoda bug'larımızın hepsini göstereceğiz.